Almanya'nın Köln kentinde yaşayan çocuklarını ziyaret için Türkiye'den gelen ve yirmi yedi Kasım iki bin on Cumartesi gününden beri kaybolan yetmiş iki yaşındaki Yüksel Orhan'dan hala bir iz yok. Alzheimer hastası Yüksel Orhan'ı bulabilmek için ailesinin ve polisin gösterdiği çabalar yetersiz kaldı. Evden dolaşmak için çıkan ve bir daha geri dönmeyen Yüksel Orhan'ın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin farklı kentlerinde görüldüğüne dair polise ve aileye çok sayıda ihbar geldi. Orhan'ın son olarak Dietzenbach kentinde görüldüğü iddia edildi. Ancak tüm bu ihbarlardan bir sonuç elde edilemedi. Yüksel Orhan kaybolduğu gün üzerinde siyah ceket ve pantolon vardı. Aradan geçen sürede sakallarının uzadığı tahmin ediliyor. Köln Belediyesi'nde otuz yıl temizlik işçisi olarak çalıştıktan sonra Türkiye'ye yerleşen Yüksel Orhan'ın çevreyi çok iyi tanımasına rağmen Alzheimer hastalığı nedeniyle evini bulamayacağı belirtildi. Ailesi kaybolduğunda üzerinde yeterli parası ve banka kartı bulunmayan Yüksel Orhan'ın hayatından endişe ediyor. Yüksel Orhan'ı görenlerin sıfır yüz yetmiş yedi üç yüz elli iki doksan yedi kırk yedi numaralı telefondan damadı Recep Albayrak'a veya sıfır iki yüz yirmi bir iki yüz yirmi dokuz sıfır numaralı telefondan Köln polisine haber vermeleri istendi.